Ne oldu Can'a?
Ne oldu oğlum? Anlatsana ya.
Can? Can? Çekilin bakayım şuradan. Can? Ne oldu oğlum sana? Niye ağlıyorsun sen?
Bisikletimi çaldılar anne.
Ne? Nasıl? Kim çaldı bisikleti?
Vallahi görmedik ki teyze.
Kimin çaldığını görmediniz mi şimdi?
Görmedik teyze.
Ya nasıl çalarlar çocuklar? Görmediniz mi koskoca bisiklet?
Limonata. Buz gibi limonata.
Görmedik teyze.
Ay!
Buz gibi limonata. Limonata.
Sen çaldın değil mi? Sen çaldın.
Neyi teyze?
Saf ayağına yatma. Kesin sen çaldın. Ben seni hep görüyordum burada zaten. Bütün çocukların bisikletlere nasıl baktığını görmedin mi zannediyorsun? Kimi kandırıyorsun sen? Çabuk söyle.
Aa,
Nerede bisiklet? Nerede?
ben çalmadım.
Nerede?
Vallahi billahi ben çalmadım. Ben çalmadım.
Yürü. Çabuk karakola. Çabuk.
Nereye teyze?
Karakola tabii ki. Bana söyleyemediğini orada söylersin. Çabuk.
Vallahi billahi ben çalmadım teyze.
Yürü. Yürü.
Teyze lütfen. Ben çalmadım.
Gel buraya, kaçamazsın, dur. Can, çabuk eve gidiyorsun hemen. Ablan da seni bekliyor evde. Çabuk.
Tamam anne. Tamam gidiyorum.
Yürü sen de yürü.
Oğlum bak bir kere daha soruyorum. Doğru söyle. Bu hanımefendinin oğlunun bisikletini çaldın mı?
Vallahi billahi ben çalmadım amca. Ben çalmadım.
Sen çalmadıysan kim çaldı o zaman?
Ben nereden bileyim teyze? Ben parkın oraya yeni gelmiştim. Sen geldin beni tuttun. Kimi çaldın falan görmedim ben.
Sus. Bir de hala yalan söylüyorsun.
Hanımefendi lütfen ama. Burada ben varken.
Komiser bey, Mustafa hayatta öyle bir şey yapmaz. Belki fakir olabiliriz ama onurlu insanlarız. Arkadaşları tatilde oynayıp gezerken Mustafa bisiklet almak için limonata satıyor.
Öyle mi oğlum?
Bence bunu dikkatleri başka yere çekmek için yapıyordu. E tabii, etrafa limonata sattığını göstererek oradaki çocukların bisikletine bakıp duruyordu.
Belki bunun bir ortağı var. Bu gösteriyor, o çalıyorsa.
La havle.
Siz nasıl konuşuyorsunuz böyle? Mustafa çalmadığını söylüyor işte. Bir insana, dahası bir çocuğa böylesine bir iftira atmak yakışıyor mu size?
İftira olduğunu kim söyledi? Ben doğruyu söylüyorum. Bisikleti çalan bu çocuk. Ya tek başına yaptı ya da biriyle beraber yaptı.
Ben çalmadım amca.
Hanımefendi, görmüyor musunuz çocuğun halini? Ben 40 metreden tanırım hırsızı. Neler geliyor geçiyor buradan. Bu çocuk doğru söylüyor. Hadi kardeşim, siz alın çocuğunuzu gidin.
Olmaz. Ya nasıl bırakırsınız? Ya bisiklet ne olacak?
Hanımefendi, ortada bisiklet de yok. Bisikletin çalındığına dair delil de yok. Biz sizin lafınıza bakarak çocuğu suçlayamam. Belli ki başkası çalmış. Bisikleti bulunca biz sizi ararız.
Bu iş daha bitmedi.
Hanımefendi, eğer kanuna karşı gelecek bir şey yaparsanız asıl o zaman bu iş bitmez. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
İyi günler komiserim.
Size de.
Gel Mustafa. Tövbe tövbe.
Ben çalmadım. Vallahi billahi ben çalmadım.
Tamam Mustafa. Harap ettin kendini. Yeter artık.
Ben hırsız değilim yenge. Ben çalmadım. Bana hırsız dedi.
Evladım, biz sana inanıyoruz. Hadi ağlama artık, yeter.
Ben kendi bisikletimi alacağım zaten. Başkasının bisikletini ne yapayım?
Tabii ya. Alnının teriyle alacaksın. Seninki diğerlerinkinden çok daha kıymetli olacak.
Olacak tabii. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. Of! 100 lira bile olmamış daha. Nasıl alacağım ben bu bisikleti?
Ne oldu? Sen de çok üzüldün değil mi Mustafa'ya?
Çok.
Kadın ne kadar kötü kalpliydi değil mi?
Evet ya. Hiç utanması, arlanması yok. İnsan gözüyle görse bile bu kadar arsızlık yapmaz.
Yaşar, ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Bende 3 tane küçük altın var ya. Ne olur ne olmaz diye saklıyordum. Onların ikisini satsak da şu çocuğa bir bisiklet alsak.
Onu ben de düşündüm ama onlar olmaz. Onlar lazım.
Neye lazım?
Borçlar var. Bozdurup onu ödeyeceğim.
Doğru ya. Ben onu unutmuşum.
Benim devamlı bir işim olsaydı böyle gündelik işlerle karnımızı bile borç harç doyuruyoruz.
Keşke imkanımız olsaydı da karneyi getirince bisikleti verebilseydik.
Canım, her sınıfını geçene bisiklet alınacak diye kanun mu var? Bu sene olmaz, seneye alırız biz de. Hem Mustafa azimli çocuk. Bakarsın dediğini yapar da bisikleti kendisi alır.
İnşallah.
Hadi hadi iyi geceler.
Hadi.
Nasıl Can? Bu bisikletin diğerinden daha güzel değil mi?
Evet anne, çok güzel.
Aman oğlum bak, dikkat et bunu da çaldırma olur mu?
Tamam anne.
Can, gel oğlum. Oğlum, bak bir daha soruyorum. Bisikletini çalanı gördün mü?
Dedim ya anne, görmedim.
Emin misin oğlum? Korkma hadi. Bak, şu limonatacı çocuk değil miydi? İyi düşün.
Anne görmedim. Ama o iyi bir çocuk. Öyle şeyler yapmaz.
Ah benim saf oğlum. O yapmış işte besbelli. Eğer görseydin o küçük yılanı içeri attırırdın.
Göreceksin sen.
Hadi sen biraz daha dolaş bakayım. Hadi Can. O tarafa değil Can, bu tarafa. Can! Oğlum! Can!
Can! Ah! Çantam! Çantam! Can! Can oğlum! Oğlum iyi misin?
Can, Can iyi misin?
Can! Tamam oğlum.
Ne oldu?
Tamam. Tamam. Geldim. Geldim oğlum. Geldim bir tanem. Korkma sakın, tamam mı oğlum? Derin derin. Derin derin nefes al. Yardım edin! Yardım edin! Burada oğlum ölüyor ne olur. Çantamı kaptırdım, içinde ilaç vardı. Astım ilacı vardı ne olur.
Anne.
Tamam oğlum, tamam.
Anne.
Ne olur yardım edin ne olur. Oğlum. Yardım edin. Korkma ya, yardım edin.
Anne bırakma beni.
Dayan oğlum, tamam oğlum. Oğlum dayan, buradayım, buradayım oğlum, buradayım. Yardım edin.
Teyze ilaç.
Oğlum dayan, dayan. Çek oğlum içine, ne olur çek. Aferin, iyileşeceksin oğlum, iyileşeceksin oğlum. Aferin sana. Oğlum.
Mustafa, bisikleti ne zaman alacaksın?
Dünkülerle birlikte 95 etti.
Oo, bayağı biriktirmişsin.
Aslında 100 liraya geçmiştim ama.
Dayanamayıp dondurma falan mı alıp yedin?
Yok yenge. İlaç aldım.
İlaç mı? Ne ilacı?
İzin verirseniz Mustafa ile konuşmam gerek.
Şimdi de Mustafa'ya hakaret etmek için eve mi geldiniz? Size kaç kere söyledik? Biz namusuyla yaşayan insanlarız. Mustafa sizin bisikletinizi çalmadı. Artık onu rahat bırakın.
Bakın, yanlış anladınız. Ben ondan özür dilemek için geldim.
Buyurun.
Merhaba Mustafa. Bilmem beni affedebilecek misin? Biliyorum seni çok üzdüm. Yaraladım. Senin gibi onuruyla para kazanıp bisikletini almaya çalışan bir çocuğa hırsız dedim. Horladım, küçük gördüm. Sense gözünü kırpmadan elindeki 3-5 kuruşla ilaç alıp belki de oğlumun hayatını kurtardın.
İlaç aldığım dedin bu muydu Mustafa?
Evet amca.
Size söylemedi mi?
Hayır.
Sen ne kadar düzgün karakterli bir çocukmuşsun. Bana öyle bir insanlık dersi verdin ki ben ne yapsam karşılığını ödeyemem. Özür dilerim oğlum. Yaptığımı affettirir mi bilmiyorum ama senin için ufak bir hediyem var.
Hı?
Gelir misin benimle bahçeye?
Hı hı.
Tamam. Gel. Hadi bakalım. Gel.
Mustafa bak. Bisikletin.
Bisiklet!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.